İyi günler değerli futbol severler. Yeni Osmanlı Stadyumunda AK Parti Vatan Partisi karşı karşıya geliyor Siyaset Ligi'nin ilk haftasında. Ve maç başladı. Komünist Çin, Özgür Bursalı, Şangay Beşlisi, Nusret Senem, Hasan Korkmaz, Şangay Beşlisi, Özgür Bursalı, Binali Yıldırım araya girdi. Recep Tayyip Erdoğan'dan kaçaklara. Erdoğan yana oynamak istedi, kaptırdı topu. Komünist Çin, Arif Doğan, Şeyhmuz Yıldırım, Sovyetler. Sovyetler Doğu Perinçek'i gördü. Şangay Beşlisi kaptırdı topu. Süleyman Soylu aldı topu. Şimdi kaçaklar. Fahrettin Koca, Tayyip Erdoğan'a uzun bir top. Göğsüyle aldı fakat başarılı olamadı. Şangay Beşlisi kaptırdı topu. Doğu Perinçek. Uzun bir top. Pozisyon arıyor Vatan Partisi. Numan Kurtulmuş topun sahibi. Şimdi kaçaklar. Fahrettin Koca uzun bir top Recep Tayyip Erdoğan'a doğru. Erdoğan pozisyona girdi. Vurdu. Vatan Partisi kalecisi topu çıkardı. Süleyman Soylu köşe vuruşunu kullanacak. Bir orta. Kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı. Şimdi sığınmacılar. Sığınmacılar Erdoğan'ı gördü. Erdoğan vurdu. Kaleci Utku. Recep Tayyip Erdoğan. Yana oynadı. Sığınmacılardan geriye. Şimdi Mehmet Nuri Ersoy. Alamadı topu. Komünist Çin. Özgür Bursalı. Doğu Perinçek. Şangay Beşlisi. Şangay Beşlisi araya oynadı Sovyetlere. Sovyetler topu dışarı vurdu. Out.
Süleyman Soylu Recep Tayyip Erdoğan'a indirdi fakat başarılı olamadı. Fahrettin Koca. Komünist Çin. Hüseyin Şen, Şangay Beşlisi. Özgür Bursalı. Şangay Beşlisi. Şimdi Komünist Çin. Doğu Perinçek'i görmek istedi fakat başarılı olamadı. Kaçaklar. Mevlüt Çavuşoğlu. Uzun bir top Recep Tayyip Erdoğan'a doğru fakat başarılı değil. Numan Kurtulmuş. Erdoğan sığınmacıları indirdi. Sığınmacılar geriye oynadı Süleyman Soylu. Hulusi Akar savunmada. Sığınmacılar. Süleyman Soylu. Recep Tayyip Erdoğan'ı gördü. Erdoğan'dan kaçaklara doğru. Şimdi Bekir Bozdağ. Erdoğan'a bir pas. Erdoğan açtı ortasını. Bekir Bozdağ pozisyon aradı. Şimdi Erdoğan. Erdoğan çıkmadan yakaladılar Vatan Partisi oyuncuları. İlk yarı sonucu Yeni Osmanlı Stadyumunda AK Parti 0, Vatan Partisi 0. İkinci yarı Vatan Partisi'nin vuruşuyla başladı. Komünist Çin. Şangay Beşlisi. Topu sakladı. Nusret Senem kaptırdı topu, kaçaklar aldı topu. Kaçaklardan uzun bir top Recep Tayyip Erdoğan'a doğru. Fakat top yerine ulaşmadı. Komünist Çin. Şangay Beşlisi geriye oynadı. Tekrar Şangay Beşlisi. Tekrar geriye oynadı. Recep Tayyip Erdoğan pres yaptı, alamadı topu. Komünist Çin. Doğu Perinçek. Doğu Perinçek. Doğu Perinçek taktı AK Partilileri peşine. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Kaptırdı topu. Şeyhmus Yıldırım.
Şangay Beşlisi yana oynadı. Özgür Bursalı. Pas, pas, pas. Hiçbir takım skor bulma girişimine girmiyor. Her iki takım da ilk haftalardan itibaren garantili bir şekilde oynamak istiyor. Pozisyonu korumak istiyor. Fakat hangi takım gol atacak? Şangay Beşlisi. Nusret Senem pozisyon aradı. Bakalım sürpriz bir gol gelecek mi? Şangay Beşlisi vurdu. Top sahadan dışarı çıktı. Out. Oyuncu değişiklikleri var. Doğu Perinçek. Şangay Beşlisi. Serhan Bolluk. Serhan kaptırmadı topu. Şimdi Nusret Senem. Sığınmacılar aldı topu. Kaçaklar. Erdoğan'ı pozisyona sokma arayışı içerisinde. Şimdi Erdoğan. Kaçaklar. Erdoğan kaçaklardan pas istedi. Kaçaklar görmedi onu. Şimdi Mehmet Nuri Ersoy. Fakat Sovyetler savunmasına yardım etti. Serhan Bolluk. Doğu Perinçek. Doğu Perinçek pozisyon aradı. Fakat yerde kaldı. Bir faul şüphesi de vardı. Fakat hakem oralı bile olmadı. Barış Demiralay. Barış Demiralay. Demiralay pozisyona girdi. Doğu Perinçek vurdu. Gol! Sürpriz bir gol. Doğu Perinçek Yeni Osmanlı Stadyumunda deplasmanda Vatan Partisi'ni 1-0 öne geçiriyor. Golün gelişimini tekrar görüyorsunuz. Bakın Barış Demiralay getirdi. Doğu Perinçek'i gördü. Doğu Perinçek tek vuruşta AK Parti'nin işini bitirdi. Bakalım AK Parti cevap verebilecek mi? Kaçaklar kaptırdı topu. Şimdi Barış Demiralay. Arif Doğan. Barış Demiralay, Özgür Bursalı. Arif Doğan. Sovyetler.
Barış Demiralay yana oynadı. Tabii önde olmanın verdiği avantajla pas oyununu tercih ediyor Vatan Partisi şu anda. Dakika 87, maç tamamlanmak üzere neredeyse. AK Parti oldukça etkisiz bir oyuna sahip şu anda. Sovyetler kaptırdı topu. Fakat AK Partililer alamadı. Barış Demiralay vurdu. Top kaleciden dışarı çıktı. Köşe vuruşu. Doğu Perinçek topun gerisinde. Bir orta. Uzaktan bir vuruş. Top dışarıda. Kale vuruşu. Uzatma dakikalarına girdik. Vatan Partisi 1-0 önde. Doğu Perinçek köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa. Top savunmadan dışarı çıkarıldı. Serhan Bolluk. Özgür Bursalı. Doğu Perinçek yine pozisyona girdi. Fakat kaleci Numan Kurtulmuş topu çıkardı. Yeni Osmanlı Stadyumunda sürpriz bir sonuç. AK Parti 0, Vatan Partisi 1. Deplasmanda galip geliyor Vatan Partisi. AK Partililer üzgün. Ve ilk hafta maçında AK Parti Vatan Partisi bu şekilde sonuçlandı. Bir sonraki maçta tekrar görüşme dileğiyle. Esen kalın.